Ne yapıyorsun sen?
Siliyorum.
Silemezsin.
Neden?
Ayşe sorabilir.
Sormaz.
Bunu bilemezsin. O fotoğraf kalacak.
Ya ne yapıyorsun?
İkimiz adına mesaj atıyorum. Gerçek sevgiyi bulmak çok önemli.
Alev Hanım. Konağa bugün bir kadın geldi. Zehra Hanım'ı sordu.
Kimmiş?
Bilmiyorum.
Ne demek bilmiyorum. Öğrenemedin mi kim olduğunu?
Hediye abla konuştu. Kim olduğunu söylememiş ama Zehra Hanım sormuş.
Tamam, sen gözünü dört aç. Bir daha gelirse de neler olduğunu öğren.
Tamam Alev Hanım.
Öğrenelim bakalım. Bu kadın kimmiş?
Koskoca Kervancıoğlu bula bula bizim Zehra'yı mı buldu? Tabii ya. Kesin bir altlar karıştırdı. Mecbur kaldı evlenmeye. Yoksa o zengin adam bizim çalı süpürgesini ne yapsın ki?
Hadi kolay gelsin Salim amca. Görüşürüz.
Tabii ya. Bir de bu bela var. Niye geldim ki ben buraya? İçeri girip kızın evlendi diye müjdemi mi isterim Salim diyeceğim. Kafa bırakmadın ki bende. Düşün Sevim, düşün.
Sevim? İçeri gelmiyor musun?
Yok. Eve gideyim, işim var.
Nereden geliyorsun bu saatte?
Nereden olacak canım? Kevser ablaya gittim, hastaydı ya. Onu bir ziyaret ettim.
İyi. Nasıl olmuş bari?
İyi, iyi. Neyse, ben gideyim.
Güle güle.
Önce çalı süpürgesinin ifadesini alayım da. Evlenmiş ya, evlenmiş. Şu kulaklar daha neler duyacak acaba? Sen koskoca Kervancıoğullarına gelin ol ama ailene söyleme. Allah Allah, insan da sevinecek halde bırakmadı.
Ya konağın adresini Yener'e verirse?
Toplantım var. Şirkete geçiyorum.
Beni de bırakır mısın? Tamam. Sen bilirsin. Ben de kendim giderim o zaman.
Gidemeyeceğini söylemiştim.
Ben de gideceğimi söyledim. Anneme söz verdim. Bunun için de senden izin alacak değilim.
Bir saat.
Tamam.
Döndüğümde evde olacaksın.
Tamam, anladım.
Bekle. Birlikte çıkacağız. Telefonum nerede?
Bilmiyorum.
Buraya bırakmıştım.
Buralardadır o zaman. İçeride bırakmadığına emin misin?
Hayır, buradaydı diyorum.
Aa bak, burada işte. Gidebilir miyiz artık?